Picasso.
Picasso, Picasso, Picasso.
Picasso. Ellemeyin yüzünü, ellemeyin yüzünü. Heh.
<laughs> Picasso göbeği.
<laughs> Böyle göz kırpıyor.
Böyle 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 böyle.
Bana bak. Bana bakın. Öpücük atın. Bak lan.
<laughs>
Şimdi sizi meşhur yapacağım. Hadi.
Beni sağlamıştı.
Bak bak. Picasso.
Aa bak bir de yanımızda bir sürü altın olsa. <laughs>
Ah, şıngır şıngır olsun değil mi?
Kulağına as kulağına.
Kafasının üstüne koyun, kafasının üstüne. Heh, çok güzel oldun be.